Merhabalar değerli takipçilerim, güzel kardeşlerim. Yavruları merak ediyorsunuz. Güzel arkadaşlarım, yavruları merak ediyorsunuz nasıllar diye. Yavrular çok iyiler. Bakın o kadar güzeller ki. Oy kurban olurum ben size. Bugün elime aldım, kucağıma aldım onları, böyle göğsüme koydum iki tane. Böyle kucağıma aldım, sevdim, sevdim, sevdim. Hadi. Bak sizi çok merak ediyorlar. Allah'ım bunlar nedirler böyle? Bir bakın bunlara, birbirine sokulmuş bunlar. Şu an anneleri yok burada. Birazdan gelir o da. Çok iyiler. O suratınıza kurban olurum. Masmavi gözleri var. Hepsinin değişik bir gücü. Ay, kızıyor musunuz bana siz? He? Kızıyorlar bana. Kızıyorlar bana. Uy, uy, çok güzeller. Bir bu mavi gözlere bakar mısınız? Uy kurban olurum o gözlere. Çok güzeller arkadaşlar. Çok güzeller. Çok arkadaşlar çok iyiler. Çok sağlıklı bunlar. Şu sarı olanın bir tane gözü kapanmıştı. Ben onu çay suyuyla, arkadaşlarım da yazıyorlardı bana. Çay suyuyla ona pansuman ettim gözünü. Şimdi yine bu sol gözü yine kapalı onun. Yine pansuman edeceğim. Uy, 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 bunlar çok seviyor. Anne bunları çok seviyor. Anne bunları çok seviyor. Ölüyorum bunlara da ben. Uy, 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 uy. Ağza kurban olurum ben. Kız niye çıktın sen bunun üstüne? He kız. He sen bunun üstüne niye çıktın? He? Senin baban muhtar mı yoksa? Senin baban muhtar mı yoksa? Arkadaşlar ona bakın, bir bakın nereden bakıyordu. Bir bakın buna, bu nereden bakıyor? Buna bir bakın da nereden bakıyor? Buna bir bakın. Nereden bakıyor? Bir bakın o güzele. O mavi gözlüye bir bakın. Uy çok tatlılar, çok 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 tatlılar. Arkadaşlar sağlıkları yerlerinde. Yalnız ben bunların altına ne serdiysem anne zaten gelip yatmıyor. Bir saat önce buraya geldim ben. Tekrardan dedim bu şeyi, poları altına sereyim. Arkadaşlar belki inanmıyorsunuz bana, ben Kendim kullandığım, çekyatımda kullandığım poları aha bak. 4 kat yaptım. Bakın bunu polardır bu. 4 kat yaptım ben bunu. Buraya serdim. Bu sefer yavrular da bunun üstünde durmadı. Sağa sola kaçmaya başladılar. Serdim ama olmadı. Demek ki bunlar da böyle doğal seviyorlar. Otların içinde seviyorlar. Ama otlar da böyle yumuşacıktır. Otlar sert değil. Tabii bez olsa daha güzel oluydu. Daha güzel oluydu. Daha güzel oluydu değil mi annem? Oy kurban olayım, bu çok kızıyor bana. Ha ha yapıyor bana. Bu çok kızıyor bana bu. Bu bana çok kızıyor bu. Bu çok kızıyor bana. Bu çok sinirli bu. Bu çok sinirli. Bu çok sinirli bu. Hadi uyuyun, anneniz gelecek şimdi. Anneniz gelecek. Değil mi annem? Hadi. Hadi uyuyun siz. Siz uyuyun hadi. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.